Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni ev yaptım ve yeni ev turumla karşınızdayım. Burada giriş var. Anlamışsınızdır. Burada ağaçlar böyle yol yapmıştım. Bir de arkaya böyle hamak yaptım.
Eski bela şey gibi olmuş lan oldu. Bir tane seçimlerde köyde şey var.
Yine ne gelmiş?
Adam oy veriyor.
Bildirimleri yine. Bir şeyler <laughs> geliyor.
Bir tane oy alıyor. O da
Boş verin. Neyse böyle bir tane hamak koydum. O hamak acayip güzel. Çok sevdim ben.
İyi akşamlar.
Hmm, bir de arkadaşlar ee, dışarıdaki cidden yüz bin tane ses için yüz dilerim. Birisi mallar, diğeri de abimler.
Tek sıra.
Neyse şimdi böyle bir tane burada e, böyle ayakkabılarınızı giymeniz için böyle bir tane alan var. Burada ayakkabı giymek için böyle ayakkabılık yaptım. Burada çöp var. Burada böyle asmalık şey var. Bu şey siyah. Bunlar da ayakkabı, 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 ayakkabı. Burada da böyle çantalar var. Hiç şaşırmadık. Burada hediye kutusu var. Hediye.
Onu, onu, onu ve altı tane sevgili yapmışlar.
Böyle bir tane çanta. Evet, burada böyle balerin şeyi var. Falan filan, burada da şey var böyle. Burada çantamız yine var. Falan bir yandan neyse. Ee, sonra burası da böyle dolap. Ay, <laughs> pardon, burası da mutfak. Burası böyle çanaklar ve abur cubur gibi şeyleri falan koydum. Burası buzdolabı. Burayı asla göstermeyeceğim çünkü acayip dolu. Burada da böyle abur cubur bir de sepet var. Burada tenek tencere var. Neyse. Burada böyle bir su bardağı koydum. Buraya da böyle fincan falan vesaire vesaire falanlardan koydum. Burada böyle fırın var. Yani ev fırın bu arada acayip güzel. Burada bir tane şey yaptım. Burada tuzluklar falan filan falan. Burada işte musluk şeyi falan filan var. Burası da arkadaşlar şey var. Az önce bu arada arkadaşlar şu an dışarıdaki sesler birisi anne şarkı anne var falan. Burada böyle fareler falan var. Burada süpürge var çalışmış. Böyle şeyler falan filan var. Efe de ses çıkarıyor. Böyle şeyler var. Burada koltuğumuz. Burada da piyano. Çalayım bakayım.
Tuborgu kim sevmez?
Ha, düzgün çocuğu. Burada da böyle arkadaşlar havuz mekanı. Burada mini bar, o mini barım var. Öldü.
Bir dakika, bir şey var mı orada?
Burada böyle tabakların oldu bir yer. Burada da böyle em, yerler falan var.
Artı yapamayayım var.
Burada böyle e, eşya falan bir şeyler koydum. Bunun ne olduğunu anlamadım, neyse. Burada böyle simit var. Çok güzel. İnanılmaz gideceğim ben burada. Allah. Az önce böyle düz yere gittim. Ha, şimdi yapamadım. İkinci katımıza hemen geçelim.
Burada öyle bir şey yok.
Evet, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz ve geldik. Burada öncelikle böyle balkonumuz var. Oy, oturabiliyorsun. Burası da bu arada açılıp kapanabiliyor. Ne için? Burası yatak odası, yani annemin ve babamın odası olarak yaptım böyle. Burası da ıı, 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 şu an yanımda <laughs> birisinin odası. Abimin odası arkadaşlar. Anıl abimin, Anıl abimin odasını yaptım gördüğünüz gibi. Hiçbir şey, hiçbir şey yok abim fakir de. Neyse sonra böyle burası da banyom. Abim duyması için abim duymadı. Böyle bahtüt buttüt böyle bir şey var. Çiçekler falan. Böyle sabun. Sonra öyle duş kabini falan. Ben em, şeyimi çağırayım ben. Aşkla tamam.
Gel.
Yani yapayım çocuğu. Şimdi hemen kata gidelim. Ve ah. Bu ne lan? Neyse. Ve burası arkadaşlar benim kendi odam. <laughs>
Biraz sıcak yesene.
Şu kadar büyüklükte odam var. Burada bir tane koltuk koydum falan. Gülümse. Burada sehpa, burada böyle halı.
Gerçekten bayağı yemek falan var.
Bunun içinde hiçbir şey yok. Kutu falan var. Boş verin. Burada gaz lambası var.
Kanka Nwakaeme geri dönüyor. Nwakaeme geri dönüyor.
Burada şöyle
Ağlamayın.
şöyle bir tane çanta gibi bir şey var. Bu çantanın içinde bir sürü şey. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Bunda bir şey var. Bunda ne olduğunu. Burada koltuk var. Niye sen böyle koltukun bunu oturuyorsun çocuğum? Ay adam gibi bir şey yapsana.
Tenis oynuyor.
Burada da o. Burada da böyle bilgisayar takımı var. Bunu tek yazarak bu takımı alabiliyorsunuz. Halı dahi falan.
Hı? Ben şunu yıkayıp geliyorum.
Burada ışıklar falan. Burada dolabım var böyle. Çorabım burada falan var.
Burada da böyle teknolojik aletler falan var. Burada da kıyafetlerim var. Maşallah maşallah. Saatim var. Burada da abur cuburlarım. Burada peçetem. Buralarda bir şeyler var işte. Burada taç. Burada da böyle bir şey var. Burada telefonum, bir de mumam var. Burada da böyle şeyler falan koydum. Burada da böyle <laughs> güzel bir şeyler var. Burada televizyonum. Burada da böyle göz bandım. Burada böyle yatağım, tatlı bir tane yatağım var. Burada da böyle e, yastıklar falan var. Ev turum bu kadar, yeni ev turum. Kanalıma beni takip etmeyi ve videolarıma kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bye bye.